Teşekkürler. Kabul etmeyenler şu an ittifakla ve oy birliği. Bizler bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Atatürk ilkelerine ve Cumhuriyetimizin tüm değerlerine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ve her daim ve her daim atamızın izinden gitmeye devam eden bir kulüp olacağız. Çok değerli Fenerbahçeliler, şundan eminim. Bu tarihi seçimin sonucu ne olursa olsun kazanan şüphesiz kulübümüz olacak, Fenerbahçe olacak, çok değerli bu salon olacak. Gönlü açık olanın yolu da açık olur sevgili dostlar. Bugünkü bu tarihi seçimin sonucunun şimdiden tüm camiamız için hayırlı olmasını diliyor ve yolumuzun, yolculuğumuzun her daim açık olmasını canı gönülden diliyorum. Çok çok teşekkürler sabrınız için. Sahip olan kulübüyüz. Ancak emin olun, bizler için çok daha fazla kıymetli olan, çok daha değerli olan, çok güçlü ilkeler ve bütün yönetim kurulumuz adına sizleri çok büyük bir memnuniyet duyuyorum ve selamlıyorum. Çok değerli Fenerbahçeliler, öyle günler vardır ki yıllar geçse de üstünden asla unutulmaz. Fenerbahçe'mizin sizlerin çok daha iyi deneyimlediği ve bildiği üzere her Yüksek Divan Kurulu toplantısı şüphesiz.